Hepinize merhaba dostlarım. Bugün Among Us oynuyoruz. Geri döndüm arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar geri döndüm. Okullar açılana kadar oynayacağız arkadaşlar. Okulların açılmasına beş gün var. beş gün sonra benim son günüm olacak arkadaşlar. Öz, özleyecek olanlar benim yoruma yorumlara yazsın. He. He şükür arkadaşlar sizle karşılaştık. Daha iyi olduk. Neyse hocam. Şey, hocam mı? <laughs> Neyse arkadaşlar. Yani şimdi hemen bir lafı fazla uzatmadan oyunumuza başlayalım. Ben neden Funga'da gidiyorum? Çünkü adam adam skate yapmış. Adam skate yapmış. İnşallah yer kalır bana. Yok full diyor. Bu bana zaten yer kalır ya. Evet demiştim. Hello. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Normalde İbrahim yazıyordu. Ben sildim tekrar yükledim. Yükledim İbrahim yazdım. Arkadaşlar. Lan oğlum ne yapıyorsun lan Habibi? Yes diyor. Abi insan bir hello yazar Habibi. The... Hop. Gözümü kapıyorum. Mesaj gelene kadar. Aa yazdı. Ah oh. O K yazdı. Bakayım daha gelecek mi? Daha gelmedi. Okay. Abi da. Abi sen daha gene mesaj mı bulamıyorsun abi? Oğlum ya Allah'ım ya. Bir kişi daha gelsin. Mars mı? Lan oğlum Türk. Mars mı? Arkadaşlar Mars geldi. Oğlum. Mars bir gezegendir abi. Ha başlatıyor oyunu şükür. Ben bir ses açayım. Kulufifit Mars, Mars Red. Bakayım kimmiş impostor? Benim. Kekik. Herkesi yeneceğim. Herkesi yeneceğim oğlum. Herkesi öldüreceğim arkadaşlar. Size ağzınıza taş kadar açarsınız. Nerede bak.
Kesin buradalar çünkü bazen burada duruyorlar. Evet arkadaşlar, birisinin inmesini bekliyoruz. Çünkü, çünkü çıktım mı iniyorlar. Yani her impostor çıktı mı iniyorlar tabi. Abi insan da fenersiz yapar ya. Herkesin gelmesini bekliyorum. Kesin yukarıda değillerdir. Ya, ya, ya yukarıdalardır ya benim geldiğimi. Neyse. Neyse. Aha abi solasın. Abi sen de solasın. Abi. Abi bak fenerin yüzünden kaybettim. Lan oyun. Aha. Aha aha. Ben bir çıkayım yukarı. Gel lan buraya. Dur bak oğlum, bak sen gene ineceksin. Öldürdüm. Lan öldürdüm. Tamamdır. Tamamdır. Adam burada. Kesin kesin ya buraya gelecek. Ya hala orada kaldı. Ben de aşağı ineyim. Adam hala orada. Adam orada. Selamun aleyküm. Ha, herkesi yendim ben oğlum. Allah Allah, bak beni o kadar çok yenemezler mi sandın? Dur abi, biraz modu kapat, hızı arttır. Max time. Hemen beşte yap. Tamamdır. Aha, Mars oyundan çıktı. Evet, Black, şey Black. Oğlum ben çok Black'e alıştım. Sprunki Black'i biliyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. Ben Black demek ki alıştım. Black demeye alışamadım. <laughs> Neyse. Bakalım inşallah birisi daha gelen. Gelen. On, on iki kişi olsun, başlatacağım arkadaşlar oyunu. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bir kişinin gelmesini bekliyoruz. Ama gelmiyor. Oyunum kastı. Abi bu benimki. Ya alamaz. Oha aldı. Adam oyuna başlattı. <laughs> Resim. Oğlum bunlar bizi trollemeye çalışıyorlar oğlum. Trollemeye çalışıyorlar. Bak. Abi sen bir başlat oyunu. Durma hemen.
Tabii sen gene aynısın. Aa, başladı. Bakalım bu sefer kim impostor olacak? Onu göreceğiz arkadaşlar. Bakalım. Kırmızı impostor. Hadi bakalım. Adam gibi oynayacağız. Oynayacağız. Nerede görev var? Evet arkadaşlar. Aha, kesin impostor demiş. Yürüyüşe bak. <laughs> Herkes benim arkamda. <laughs> Oğlum siz niye kaçıyorsunuz lan? İmpostor hala gelmiyor. İmpostor da aşağı inmeyi bilmiyor herhalde. Tabii. Oğlum. Kaç lan. Ben atlayayım. Kaç. Kaç lan kaç. Kaç oğlum. Kaç. Abi kaçtık arkadaşlar. Gene koşa koşa buraya geldik. Tabii ki. Impostor da aşağı inmeyi bilmiyor. <laughs> Aha. Aha. Yeşil de geldi kardeşim. Selamünaleyküm. Aha, açık mavi geldi. Sen selamünaleyküm. Kesin. Allah. Kaç oğlum. Dibiri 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 dibiri. Dur oğlum ya. Yürüyüşe bak. Kim geliyor lan? Kesin impostor. Ondan sonra impostor. Kremet abi sol. Ondan sonra kremet. Aha. Yanlışlıkla yaptım. <laughs> Öyle olacak. Ben ciddiyim arkadaşlar. Ciddiyim. Aha. Oğlum öldük. Öldük. Demiştim. Oğlum ben uzaktayken nasıl ölebiliyorum ya? Hem de hareket ederken. Adam. Abi bak siz de ölün de tam olacak ha. Ne? Bu da öldü. Demiştim. Duri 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 duri.
Hala bakayım kardeşler. Hala bakayım. Hmm. Impostor buradan iniyor bu sefer. Bu sefer çok buradan inmeye uğraşmasın diye. Hapishane niye burada durmuyor? Adam çünkü daha beni göremiyor ya, o yüzden. Neyse arkadaşlar. Biz böyle keyfimize takılalım. Aha, ikisi de aynı anda çıktı. Oyunu, oyun bitti. Yok, bitmemiş. Neyse, kesin aşağı inmiştir. Şuna basayım da. Nerede olduğunu görmüyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Uçuşa bak. Arkadaşlar bakın. Burada bir yer var. Ama ama hayaletler giremez diyor. Ama oğlum biz niye giremiyoruz Allah Allah. Bak ben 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 bir karakter olsam girerdik galiba. Abi sen gitme. Abi niye bastın? Şimdi senden kaçacak. Kaçıyor. Vent attı. Vent attı. on beş saniye. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Impostor. Impostor aşağıda değil, yukarıda değil. Aa, buradan geliyor. Ama abi oyunu bitirdik maalesef. Adam gibi oynadık. Neyse. Burada ben acıktım ya. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Ve arkadaşlar geri geri döndüm. Arkadaşlar geri döndüm arkadaşlar. Sırf sizin için geri döndüm. Ben bir Among Us alışverişi yapacağım. Gel bak. Kanka en son geçen şeyden görmüştü. Kanka en son şeyden görmüştü. Ya bak en son geçen bir oynarken çığlık adam maskesi falan görmüştü. Çığlık adam maskesi görmüştü. Aha! Abi bu ne? Bunu bilenler yoruma yazsın. Abi biz bunu niye alamıyoruz? Bunlar ne cidden? Göz. Gözlerden bir bakalım. Dışarıdan mavisi mavisi yakışıklı gibi duruyor, alayım. Tamamdır, aldım. Şimdi başka neler alsak? Bundan aldık, bundan aldık, bundan aldık ve şu adam gibi gözüken şey aldık. Başka bana özel neler var? Adam gibi şeyler var. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bay bay.